Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kaz kesimi var. Artık sezonu açtık. Babaannem bu yıl biraz daha erkenci davrandı.
Erken besi attı.
Evet, kazları beslendiği için artık kilo oran olarak iyi olduğu için bekletmeden kesecek. Sizler şimdi yorumlarda diyeceksiniz kaz kar yemeden kesilmez diye.
Ne oluyor?
Ama her zaman bahsediyoruz, bizim Uşağımızda kar e, bazen hiç yağmıyor.
Yap. Hmm, geliyor bak arabalar. At oğlum.
Bazen de çok geç vakitlerde yağıyor, Mart ayında. O zamana kadar da kazları zaten bekletemeyiz.
Çıkıyor yavrular, o zamana yavru çıkıyor.
Aynen. Mevsimlerin de döngüsü değiştiği gibi artık kazların da döngüsü değişti.
Değişti kızım, değişti.
Erken yumurtluyorlar. Vivler ta soğuk havalarda çıkıyor. Bir garip. Şimdi biz e, sıcak suyla kazları temizlediğimiz için babaannem kazana suyu vurmuş. O da kaynama aşamasındadır. Burada temizleyeceğiz bakalım. Bunları bu tarafa almamıştık. Kapıyı kapatmıştım. Bir de oraya çıkıyor sanki eve girecekmiş gibi. Akıllı çocuk bu. Şimdi artık bu hanımlar temizlemeye başladılar.
Bandırdım da ayakları soyulur ya. Kesen mi ayaklarını?
Ee, normalde annemin sesini zor duyuyorsunuz ya. Hem bugün hava rüzgarlı hem de annemin sesi çıkmıyor.
Çıkmıyor, hiç çıkmıyor. Ayaklar soyuluyor bak.
Böyle kalıyor. Babaannemin de gayretine karlar yağdı.
Var ya.
Yazık, kaç gündür pazartesi kaz keseceğim diye diye. En sonunda bugün de fırtına çıktı aksi gibi.
Muradına erdi.
Umarım yağmur yağmaz da biz de işimizi hallederiz.
Kızım baban olma, emin kesemiyor. Şey olduğu gün işimiz olacak, tarhana var. Vakit de geldi, uyandı vaziyeti.
Hani çuma olmamış.
Bandırını yüzmeyen var, dikkat eden de yüzmüyor. Bandırı verin. Şey hepsi
Emmi köpeklerimi ezme bakalım.
Gel, gel oğlum durma.
Kirli kenara gel.
İşten geldi yine, ne kadar.
Hala arabanın önüne geçiyor oğlum, buraya gel. Korkmuyorlar arabalardan ya. Bize alışkın oldukları için.
Kısa boylu
Şeyse uzun boy değil. Vardır burada. Dur bakayım ben tişörtlerden bakalım.
Var mı onlar bizim yok.
Evet, temizlemeye devam ediyoruz. Nazan abla var, annem, babaannem, kuzenim Başak, Sebahat teyzem ve ben.
Benimki güzel oldu. Bak temiz oldu. Bulaştıramıyorum.
Ben de bu kazı temizliyordum.
Ah bak galiba.
Şansıma da kaz hokurasız çıktı. Mesela Başak'ın elindeki hokuralı, o da onu ayıklamaya çalışıyor. Herkes görevinin başında. Kirlim de burada. En sakin kirli. Biraz büyüdüğü için sanırım diğerleri geziniyor. Bu arada bugün de buraya halamgil gelmiş. Onlar da, yani halamgil derken dedemin kardeşleri, evin önündeki dikenleri temizliyorlar.
Buna da korkmayacağız. Sokuyor.
Şu koyun geçsin.
Ee, koydum.
Evet, artık saat on ikiye geldi.
Nereye?
Yolma işlemini, tüy işlemini bitirdik.
İşte iyi oldu. Ha, tamam. Ha şu kuruyalım.
Şimdi de tüple, yani ateş yardımıyla kazın ince tüylerini yakıyoruz. Gürbüz bu konuda çok iyi oluyor. Biz fokura deriz bu ince tüylere. Öylelikle gidiyor hepsi.
Bunlardan mı?
Normalde etraf bu kadar dağılmıyor. Yani her zaman kaz temizliyoruz. Ama bugün hava rüzgarlı olduğu için çuvala koysak bile hep uçtular. Evet, artık sıra şimdi de temizleme aşamasında.
Temizleme aşamasında.
İlk önce babaannem burada böyle süngerle yıkıyor bunları.
Banyo yaptırıyor. Keseleyiyor. <laughs> Gelin keselenecek varsa güneş de yok ya.
Aynen, hamamdan çıkaracak şimdi kazlarını. Burada içi çıkıyor. Sebahat teyzem de aynı şekilde içlerini çıkarıyor. Şurada bir tane sarı kedimiz var. Vallahi göndereceğim onu.
Sarı kediyi döv. Benim şey.
Yürü git. Bizim değil bu kedi de. Böyle zamanlarda çıkıp geliyor. Gelmesi sorun değil, bir de çenesi yetiyor.
Kardeş kapat.
Lucy'yi de artık iç tarafa kattık.
İyi, benimki keskin değil. Nazan.
He, tamam.
Kör.
Tamam.
Ortaklaşa kullanın kör bıçakla. Ve oğlumu verin.
Ha, bana yeter.
Burada kaz yağlarımız var. Daha devamı gelecek.
Attım da
Bunlar kazların içinden çıkan yağlar değil.
Tamam kızım, çek gidiyor.
Bağırsaktaki yağlar.
Aha bak bu yağlar duruyor burada.
He, maşallah şey gibi olmuş değil mi? Sebat oraları koyun
Teyze, bunu teyzem de öyle açtı.
Çok güzel.
kuyruğu gibi.
Babaannem kazları güzel olmuş.
Allah.
Çok güzel oldu. Aman babaanne düşme. Şimdi şu kazları kuzenimle beraber eve taşıyacağız. Bunlar temizlenmiş olanlar. Bunlar daha temizlenmedi.
Baban anneannem götüreceksin suya.
Başak. Ben alayım şuradan. Bir çuval ne çuval.
Şimdi artık son olarak üç mü iki mi kaz mı ne kaldı? Temizlenen kazları da
Ellerindeki
Üç, üç.
babaannemle eve götürdük. Bu arada kazın fiyatını merak ederseniz bu sene piyasa altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz. Herkes satabildiğine.
Biz yine altı yüzden veriyoruz. Acı, acımamız yok bizim fazla.
Evet, babaannem altı yüzden satacak.
Daha ne diyeceğim? Şu altı yüz diyor da diyorlar millet diyordu bana.
Yok yok, piyasa böyle, yapacak bir şey yok, hayat şartları.
Hayır, geçen sene öyle vermişler dört yüz elli altı yüze.
Biz dört yüzden üç yüz elliden veriyoruz.
Sebahat yenge sen sorsan şeye. Birine.
Hatta piyasayı bilmiyorum bile.
Onu
Bakın maşallah yağını görüyorsunuz. Hem bağırsakta var hem de
Hı, şimdi
ya kağıtları güzel olmuş, yağlanmış.
içinde var.
bak güzel.
Bu mevsimde bu kadar yağ ne bile.
Anca çıkıyor. Anca çıkıyor.
Evet.
Oo, yanıyor içi.
Kaz e, et
Zayıflayıverdi başkan.
Ya
tavuğu
İçi yanıyor.
seninkiler güzel olmuş Fadime yenge tam
temizlemesi benzemiyor.
İçi yanıyor.
Hem tüy olarak hem de iç olarak insanı yoruyor.
Geçen sene canlı verdik o zaman tutarken güzeldi. Bir hafta on gün sonra gazlar kabuk gibi olmuş.
Evet, zayıfladı.
He.
<laughs> Heyecanlanma Nazan abla.
Heyecanlandı.
Benim olmadım farz et. Telefon yokmuş gibi.
He, olma o.
Deminden beri zaten başkası yapmıyor. Kendimiz yapıyoruz. İnsan da böyle hızlıca çekemiyor çünkü koparsa, bağırsak patlarsa.
Ciğeri, yok ciğeri ezili veriyor ya.
Kazları da buraya getirdik. Şurada da ayakları var. Annem de içeride sofra hazırlıyor. Şimdi biliyorsunuz babaannem bir tarhana e, karmıştı.
Göster çorbayı.
Taze tarhanadan annem çorba pişirmiş.
Allah kaynadı kaynadı kapattım.
Oo, çok güzel. Çayımız var iki demlik.
Kusura bakma, sesim hiç çıkmıyor benim.
Tamam ben konuşurum, sen zorlama kendini.
Ha.
Bardakları hazırlamış. Şurada hemen anne örtüyü kaldırırsan benim elim batık şimdi. Peksemetler var, onlar da güzel gözüküyor. Sabah kahvaltıda da yedik zaten. Şöyle ki oturma odasına geçeyim. Oo anne döktürmüşsün. Sofraları hazır etmiş. Zeytin, acır, domates, peynir. Şuraya da ayrıca karpuz koymuş. Ee, bir de yan taraftan göstermiştim ya, halamgil dikenleri temizliyor. Onları da ça- çağırdık çaya. Bu yüzden on kişi falan varız.
Ben çoraplarımı, eski çoraplarımı giydim.
Şimdi artık yukarı çıktık. Aşağıların işlerini de bitirdik. Leğenleri falan yıkadılar. Biz de kazları taşıdık derken saat şu an üçe çeyrek var. Bir kişinin, bir kişinin yukarıda sofra hazırlaması çok iyi oluyor.
Bu, bu ne kız?
Yeter yeter.
Çorba mı yiyorsun?
Çorba.
Hı.
Annem nerede? Sulu.
Bak, bak biri kendi şeyini.
Evet.
Olsun olsun.
Halam kıyamam vallahi yorulmuş. Bir sürü diken <laughs> yapıyor, bozdu.
Ben anca yerim. Ye. Ye.
Hadi size de afiyet olsun artık.
Yağmur yağıverecek diye bir de acele ediyoruz ya.
Ama ikiden sonra gözüküyor ne yağmur?
Sizinki fark etmez, kabarır.
Evet, kazlarımızı temizledik. Sonra babaannemgille çay içtik. Sonra eve geldik. Bir saat kadar falan dinlendik. Ardından yine damdayız. Her zaman olduğu gibi. Sizler de zaten öğrendiniz. E, bugünkü çekim için öncelikle kusura bakmayın. Hem ortam rüzgarlıydı, hem e, nasıl desem kalabalık olduğumuzdan biri benim videomu çektiğimi fark etse diğeri fark etmiyor haliyle. Hem köpekler, kediler derken biraz kargaşalı bir e, video hazırladım, hazırlamış oldum sizlere. Lafı da toparlayamadım. Ben uzun zamandır kamera karşısına yine çıkmıyordum ya. Belki beni özlemiş de olabilirsiniz ama denk gelmiyordu diyebilirim. Şimdi annemle beraber yiygileri verdik. Çılgın Toraman'ın halleri. Ben de buraya süpüreceğim. O garibim de zaten konuşamıyor. Sessizliğine hiç alışamadım bu arada anne. Bir an önce iyileş. Bugün halam bile dedi ya sana.
Bak size. Bakın arkadaşlar, hiç sesim çıkmıyor. Aynı böyleyim. Belki size yalan gelir ana konuşmuyor diye. Yani konuşacak şeyim bile yok. Çok şükür. İyiyim de bugün biraz ateşim var, yattım. Sadece iki gaz temizledim. Yukarı çıktım, sofra hazırlayıverdim.
Evet. Şu an bile gözlerimden yaş geliyor kendini zorladığı için. Burayı süpürmeyeceğim. Ardından birazdan devam ederim.
Kardelen dedi elme dedi. Ona yardımcı olan ve ikimiz.
Aynen.
O yemlerini ama samanla döktü. Ben de önlerini yemlerini verdim. Biz kendi karnımızı doyurmadan bunların karnını doyuruyoruz.
Gerçekten de sağlık gibisi yok.
He?
Sağlık gibisi yok. Ama biz de bu hayvancılığı yaptığımız için düğün dernek de olsa, Allah korusun cenaze de olsa bu hayvanlara bakılmak zorunda. Onun dışında biz hani bu köy hayatına alıştığımız için gezmeden de gelsek bu hayvanlara bakmak bize zor gelmiyor. Sadece bir sağlık sıkıntısı olduğu zaman çok zor oluyor.
Doğru söyledi.
Ben de sağımı bilmediğim için annem yazık aşağı inmek zorunda kaldı. Bana sürekli diyor ki sen işte kocaman kızsın da e, sağım yapmıyorsun da içinden gelmiyor da diyor. Ama ya içinden gelmemesiyle alakası yok. Ya bir insan bütün her şeyi becermek zorunda değil benim gözümde. Ben de bunu yapamıyorum. Yani o hayvanın altına böyle eğiliyorsun ya, o sanki bana tekme atacakmış gibi geliyor. Beni süsecekmiş gibi geliyor. Bu yüzden ben bu tarafta, ön tarafta her zaman kendimi iyi hissediyorum. Bunu da size açıklamak istedim. E, bu videomuz kısa oldu. Birazdan dışarıda devam edeceğiz. Yarın inşallah sonlandırmamızı yaparız. Akşam menümüzde de peksemet var. Biliyorsunuz bir davul zinisi peksemetten bayağı bereketli bir şey çıkıyor ortaya. Bu yüzden de babaannem bize peksemet katıverdi. Akşam yemeği yemem ben anne. Sen yer misin?
Yiyeceğim.
Yiyecek misin?
İşkembe çor aman kelle paça çorbam var ya ondan.
Ha. Beni göster beni.
Onlar dövüşüyor diye birbirlerini yem kıskanıyorlar diye ettim.
<laughs> Aynen. Çekiyorsun değil mi?
Evet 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 çekiyor.
İyi o zaman. Tamam gel dışarı çıkalım. Gel.
Buraya kapatıversen.
Buraya bağlayayım mı artık? Kontrol etmene gerek var mı?
Bağlayıver, bağlayıversen. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel sana da salalım artık.
Yakışıklıya bakın.
Gel salalım artık. Gel, gel bakayım oğlum sen. Hayır.
Ama bir de böyle pati koymaya alışmış.
Dur, dur annem, dur.
Bu aralar hep onu yapıyor. Oradaki kova ne anne?
O, o hindilerin kovasıymış, hindiler kırmış.
Hmm. Yemi boşaltacağız mı şimdi?
Hindiler ise
Şimdi sanırım. Sütçü var ya, bizim su almayı unutmadık ya.
Kardelen.
Efendim.
Sütçü süt koymadık da dönüşte ilkten. Bak bakalım ya.
Yok ya öyle bir şey yapmaz. Bakayım geleyim ben de. Tutayım mı? Ağır mıdır?
Tut bakalım.
Aa, cesaretim yok. Cesaretim yok. Tutamayacağım. Almış almış. Bunları çabuk katam anne. Hava rüzgarla hasta olurlar. Hindiye mi vardı çuvalda, onu boşalttık şimdi buraya varilin içine. Yukarıda mısırlarımız vardı ya. Gerçi birkaç gündür çiyelemiyoruz. Bir kurusalar hepsini birden çiyeleriz. Başına geçeriz de. Annem biraz ondan aşağı indirmiş. Bu da hindilerin yemi. Bunlar da abasının güzelleri. Kıyamam ya. Şunun böyle komut bakışları gerçekten insanın çok hoşuna gidiyor. Bunlar mesela bazen ikisi birden sokağa gittiklerinde evde yarım saat, bir saat bulunmasınlar. Olmadıkları belli oluyor. Hani evde küçük bir çocuğunuz olur da okulda olunca fark eder ya. Aynı o gibi. Sürgel diyorsun değil mi? Tamam. Hindileri süpürgeyle sürmek daha iyi. Annem yeni samanlıktan süpürge indirmiş. Daha şeyleri dökülmemiş, tohumları mı diyeyim artık. Haydi bakalım gençler, bu kadar yeterli. on beş dakika olmuştur. Size de hak veriyorum. Damda olunca canınız sıkılıyor. Ama hava soğuk.
Eğer hindi beslemediyseniz ve beslemeyi düşünüyorsanız bunlar çok narin hayvanlardır. Hadi. Annem buraya geldi. <laughs> Bağıramıyor da. Toraman da yazık anlamıyor. Oradan ha? Hmm, yemi yiyecekmiş de bu yüzden. Tavukları katmadın değil mi sen? Tamam. Ben katarım. Hatta buradan oraya geçeyim. Tekrar tekrar dolaşmam. Artık üç haftaya kadar sanırım bahçelerde bozulur. Ardından annem her sene nasip olursa ektiği gibi bu senede yeşillik eker. Yani nane, roka. Nane nereden çıktı ya? Roka, ıspanak, tere. Bir şey daha vardı. Ha, haşhaş. Onları eker. Şurada su bulunduruyor tavukların suyunu dökmek için. Buradan oraya boşaltıvereyim. Tamamdır. Su döktüm. Başka bir şey dökmedim. Gelmeyin. Zaten iki üçü dışarıda kalmış. Diğerleri girmiş içeriye. Burası da çöktü. Neden biliyor musunuz? Çünkü balkondan su döküldüğü için. Neyse babam bir daha toprak döktürür. Yapacak bir şey yok. Bunlar da çeşit çeşit yiyorlar. Çünkü hani karpuz, kavun, domates, artık salata ne aklınıza gelirse. Ama yumurtlamıyorlar. Kazlar bunlar kadar çeşit yemiyor. Şu çiti kırılmış sanırım. Onu ben en iyisi çuvala atayım. Burada bulunmasın. Allah gitti bile. Güneşte eskimiş. Diğeri sağlam. Böyle acılar görünse de yine arada bir iki falan çıkıyor işte. Bize yetecek kadar oluyor. Bahçenin kıymetini bilmek lazım. Yazın bol bol en azından tüketiyoruz.
Sıra ördeklerde. Babaannem de kazlarıyla kavga ediyor, duyuyor musun? Onun yanına gideceğim ben de. Ne yapmış kazları, şey yapabilmiş mi diye. Poşetlemiş mi? Bu arada sizler yorumlarda yazacaksınız. Babaannen kazları satacak mı diyeceksiniz. Ee, zaten on altı tane kaz temizlendi. altı tanesi falan eve bırakacak. Satacağı on tane kaz. Onun da yerleri var. Daha önceden müşterileri hazırda. Eşten dosttan alan var. Babaannem şu an o kadar çok bağırıyor ki yoldan geçen birilerinin kavga ettiğini düşünecek. Şu anki sorun şey, e, bugün kazlar kesildiği için bunlar da farkına tabii ki korkuyorlar. Bu yüzden eve giremiyorlar.
Hiç toprak girmiyor bağırsaktan korktular.
Bağırsaktan mı?
He, durdu bağırsak iki oldu. İleri gittim.
Anladım.
Kaldı ya. Ne oldu zamanında akşam?
Ay Allah, akşam ezanı dokunuyor.
Yordular.
Baba.
Yordular. İki oldu şuraya kadar getiriyorum bağırsak olmuş urgan gibi.
Hadi ya.
Ondan korktular tüyden mi iki kere gittiler hani. Ne yaptı?
Babaanne bu yelek açmış seni ya. Arada sen bunu giy.
Değil mi?
Güzel.
Ya.
Aynen. Niye hiç sen bunu giymiyorsun?
Soluk diye keyim. Kaç senelik benim bu.
Giy giy, güzel.
Kendimin de. Başak giydi şimdi kirli sepetine atmışlar da sırtım terli de giyim.
Hmm, kaygıyı da savdın, hadi bitti.
Allah'a şükür kızım hiç kaygısı versin. Allah'tan mı iyi oldu ya. Yalnız olsa olmayacak.
Evet, gerçekten olmuyor.
Yalnız yeniyor da yalnız olmuyor. Sağ olun Allah razı Allah razı olsun.
Büyüklerimizin meşhur lafıdır bu. Yalnız neydi? Yalnız yeniliyor.
Yeniyor da yalnız olmuyor.
Aynen, kesinlikle öyle.
Emmin öyle diyor. Sebahat yenge diyor. İşte Sebahat'ı başıya mı yakıyor? Soba mı yakıyordu? Yonga getirivereyim ben ona kaldı hafta.
Ay kıyamam, çok düşünceli ya.
Hafta geçti. Ha şimdi öyle kuş konusu geçti. Sobam onun galerferindi. Galerferde de yana oğlum dedim. Ben ona bir de şeye getirivereyim. Ha, nasıl oldu? Baban yola mı gitti?
Yola gitti, biz de ineklere baktık.
Hı.
Halamgille bayağı iyi temizlemişler. Diken kalmamış.
Ha, iyi yapmışlar.
Bitmeyecek gibiydi. Sabah o kadar çok gel- gelmişti benim gözüme de.
Kızım dikenler büyüğüdü. Köküne vurdukça gitmiş.
Doğru.
Köküne vurdukça gitmiş. Şu taş toprağı ne olacak galiba? Onlar bir gün kapısını.
Onu da toparlarlar sonra ya.
Üç kişi oldu mu iş olmuş. Biri vardı diyor sonradan Başak kimidi bilmiyorum. Müzeyyen mi geldi?
Bilmem, biri gelmiştir dolaşmaya yanlarına.
Ben de görmedim.
Allah.
Ay, ay. İlla Allah. üç kilo yedi yüz gram, üç, üç kilo yedi yüz gram, üç kilo yedi yüz elli gram, biri dört kilo geldi.
Ne oldu hanım abla? Aa, kiloları.
Biri dört kilo geldi.
İyi.
Şengir'e yedi.
Babaanne hatırlıyor musun? Bir dönem senin kazların dört kilo kusuratlardaydı.
He. Kızım şimdi de olmuş olması daha dursa zayıflayacak bir oda dedim.
Evveli seneydi sanırım.
Yağlanmışlar güzel yağları.
E, çayıra göndersen zaten çayırda yenecek bir şey yok.
Daha çayırda e, durmalar kızım çayırda.
Bu sebeple babaannem de kesmekten başka bir çare bulamadı.
Ee, olmadı kızım, zayıflayacaklar. Zayıflayacaklar.
Dün sizden gelen bize kaz hiç bağırmadı bugün. O dikkatimi çekti benim. Çabuk alıştı yerine.
Alışsa ötekinler dövmese alışacak da hayvan. Ben dışta durdurdular. Yem yedirtmediler. Alışır, mecbur alışacak.
Sonradan alışır ya.
Ne zamanla alışacak, alışır.
Babaannemgilden geldik. Artık yukarı çıkıyorduk. Bizim yukarı çıktığımızı gören Toraman bekle. Gören Toraman diyecektim. O da çıktı. Artık evine gidiyor. İşte Toraman'ın evi burası. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler Toraman. Hiç kirli mesela buralarda yatmaz. Merak ettim nereye gidecek. Şöyle kenara geleyim, o da yerine gitmiş olsun. Kirli de garibim, o da geldi, bir şey var gibi. Artık kış geldi ya. Yağmur da yağdıktan sonra kendini hissettirdi. Küçük çocuğu olan falan sobasını, kaloriferini yakıyordur. Biz de yakın zamanda kurarız artık. Bir halıları vereceğiz yarın bir gün halıcıya. Onlar yıkamadan gelsin. Gidecek de ben varım diye gitmiyor. Neyse ben burada videoyu sonlandırayım. Biz nasıl istirahate çekileceksek onlar da çekilecekler. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.